Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle gördüğünüz gibi yeni bir oyun oynuyoruz. Bu oyunu belki bazılarınız biliyordur, bazılarınız bilmiyordur. Supercell'in sessiz sedasız hiçbir şey demeden çıkardığı oyun olan Mo Co. Zaten kulübümdeyseniz biliyorsunuzdur demiştim. <coughs> Ve bugün onun videosunu çekiyoruz. O sırada arkadaşlar eğer daha fazla bu tarz içerikler istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like atıp bildirimleri açarsanız sevinirim. Biraz arkadaşlar önce oyunun ses müziğini göstereyim. Böyle oynayın kendi müziği ama ben kısıyorum şahsen müziği. Ses efektlerini de öyle. Ya da neredeyse müziği kapatacağım. Kendim arkaya müzik koyarım da hadi ilk video diye bir oyunun müziklerini belki seversiniz. Dükkanda ücretsiz bir şey varmış. Dükkandaki ücretsiz şeyi aldım. doksan tane doksan param var. Çok iyi. Eğer o on tane daha olursa şey olacak. Kostüm açabileceğim. Burada akşam Moko'nun şeyini anlatayım. Burada Meni, Meni ve bir tane bir tane daha kişi var, adını hatırlamıyorum. Bunların ikisi işte bir şeyler falan boş boş bir şeyler anlatıyor. Bu bize görev veriyor. Görevi yapıyoruz. Görev yapacağız işte böyle yer açıyoruz. Başlangıç, bir bölüm bir, bölüm iki, bölüm üç, böyle görevi yapa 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 ilerliyoruz. Biraz daha Metin iki gibi, Metin iki gibi falan. Birlikte boss kesebiliyor, şey oluyor. Mesela bu arada bak bunların hepsi gerçek oyuncu. İki tane sof şey var. Bir benim bir de sopam var. Bir de diğer elde diğerini gösteririm. Evet, burada ses şey sohbet var. Grup oluşturuyorsun yani. Ama Berat gelseydi Berat'la yapardık ama şey yok yani. Buradan yazabiliyorsun. Ses sohbet de var diye biliyorum ya da mesajlaşmamdan emin değilim. Benim ilk tur böyle. İki tane silahım var. Yavaş yavaş değiştire geliştire. İki tane zıp zıp avlayacağız. Allah, tezgah lan bu. Tezgah lan bu. Tezgah. Evet, biraz özelliklerimiz var. Bu dodge atma gördüğün gibi. Bu can böyle. Bu da roket atar. Böyle roket atıyor. Bu da etrafına ses dalgası yapıyor. Ultrasonik. Salladım o sırada. Ultrasonik oldu. Ejderhalar çok korkunç. Tam zamanda geldi. Seni çok seviyorum. İmdat. Tabii ki oğlum. Kurt bizim vatani uslubumuza uyan görev odur. Kurtardım seni. Hakkını helal et. Kaos çekirdekleri var. Ne işe yaradığını tam bilmiyorum. Beyefendiciğim merhaba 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 merhaba. Zıp zıp. Sensin lan benim hedefim, anlıyor musun? Dın. Oha lan burada üç, bu ne oğlum? Burada Suriyeli ordusu var. Zıp zıp kesebildim mi? Evet. Zıp zıp kestim. Şimdi evimize dönüyoruz. Hadi eve dönelim demiş. Seviye atlıyoruz falan. Bu mesela bunun şeyi gelişmiş. O kaos çekirdeğinden galiba. Seviye atlamamız az var. Yeni bir yer açtı. Hastalık ormanı açtı bize. Böceklerle dolu yepyeni bir dünya. Hem de monarşiyle mi yönetiliyor? Tuhaf. Buna keşif yapıyor. Daha fazlasını biliyorum. Monarşi ne alaka oğlum?
Ha, Luna bu. Beni sana asil böceklerden bahsettim. Özgürce dolaşan her şeye zulmediyorlar. Gidip daha fazla bilgi almaya çalışıyorum. üç tane şövalye, üç tane can, yetmiş beş tane de canavar avla. Gidiyorum dostum. Diğer eşyamızı seçelim. Diğer eşyam bu. iki tane var. Ne bekliyorsun oğlum? Bir de vampir dişleri var. Bir de otomatik şort. Ara sıra yıldırım çarpıyor. Bir de bineğim var. Gördüğünüz gibi. Karakterimi Japon yapmaya çalıştım. Gördüğünüz Japon. Bu mafya Japon. Böyle biraz da arka sokak Japon. Arka sokak öyle değil yani, biraz da mahalle şeyi. Bu normal Japon. Evet. Hemen porta gidelim. Her şeyden dolu böcekler yeni ha ha iğrenç. Olabilir, olabilir. Şöyle girelim. Evet, oyun güzel ya. Supercell'in yaptığına hiç benzemiyor. İnşallah popüler olur diyelim ama Squad Buster iki nokta sıfır geldikten sonra inşallah bu oyunu da böyle hani popüler olur, güncelleme getirelim falan derler ya. İnşallah Squad Buster iki nokta sıfır gibi yapmazlar. Oyunun pay to win olayı yok diye biliyorum çok fazla. Kostüm alıyorsun, kıyafet alıyorsun, eşya yükseltmede çok yok diye biliyorum, emin değilim. Bakmadım çünkü param yok ki pay to win olsun oğlum. Oğlum girer misin? Canım arkadaşım. Girer misin? Canım canı Tom. Alo. Kardeş. Kardeşim gıcığım mı var? Ya gir. Girmişim. Evet şöyle oğlum, yok mu lan hiç düşman? Böcek mi? Iy, böcek hiç de sevmem. Iy, ıy, ıy, böcek. Göz gibi bu silahı ben çok sevmiyorum. Oğlum bineğim var la. Bineğim. Bak. Dah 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 dah. Dah dah dah. Hop roket atar. Bum bum bombastike. Fanta Fanta Nora. Fanta Fanta evet fantastike. Evet evet hadi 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 hadi. Leşçin oğlum. Sen leş mi kovalıyorsun? Leş gibi kokuyorsun. Leşçi leş. Leş gibi kokmak şaka. Anladınız mı? Ha şu canımın altındaki barda olunca da özel süper güç atıyor. Süper gücümü şu böceği de kullanmayacağım tabi. Şövalyeye kullanacağım. Ha bak böyle özellik atıyor. Görememiş olabilirsiniz. Bir göstereyim. Hocam aha kili bana verdi. Oğlum bu ne? Suriye ordusu metin kesmeye gidiyoruz arkadaşlar. Bu ne lan? Böcek lordu keselim. Abi benim de şurada bir paydam var hani. Heh, benim de paydam var. İki tane kaos çekeceğim. Oğlum bu ne? Beraber yirmi kişi toplandık, metin kesiyoruz. Tabi Allah bu ne oğlum? Oğlum oğlum la oğlum bunları ben şimdi öldürmemem gerekiyordu ama her neyse oğlum beleş seviye baldan tatlıdır. Tamam oğlum roket atalım bir şey at şöyle at at. Oğlum metin kesiyoruz. Allah ben ben, ben niye mesela? Burada o kadar kişi var. Neden ben?
Oğlum hadi böcek keseriz la böcek lordunu, sık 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 sık. Lord kesiyoruz. Allah bana vurdu. Keşke vur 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 vur. Öldü. İşte ben bayağı hasar verdim hocam. Çok hasar verdim. Benim bayağı payım var. Ya geçen gün kestik. Az canım vardı. Bir tane vurdum, o kadar kaos çekirdeği verdi. Şimdi hiçbir şey vermedi. Ayıp ya. Bineğime binelim de bari gidelim. Beni bırak. Beni rahat bırak. Leşçi. Iy, leş gibi kokuyor. Her gördüğümde o şakayı yapmam lazım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Gidin la. Al, ben kaçıyorum. Lan gitseniz oğlum. Ya sopa olsa böyle olmazdı mesela. Git. De. Allah Allah. Aha. Eşya atacağım. Bu ürün jetonu geldi. Teşekkür beyefendi, bir geçebilir miyim? Beyefendi. Beyefendi anlıyorum beni çok seviyor olabilirsin. La alarm zilim. Alarm zili değil ya, bana bu geliyor. Beyefendi git. Allah Allah. Ya şövalye. Şövalye. Bunu, oğlum ne oluyor? Ben diğer sopa olacak abi. Ben bunu sevmiyorum. Lan ne oluyor? Yardım edin. Beni sıkıştırdılar, yardım edin. Yardım et. Lan ne oluyor? Yardım edin. Diğer sopa olsa buraya geçerdim. Kaç. Ölüyorum, yok mu? Eve dön. Eve dön. Silahı değiştirmem lazım. Eve dön. Eve dön. Eve dön. Aha. Bundan seviye atladı. Bundan bu da seviye atladı. Bundan bu da seviye atladı. Yani her şey seviye atladı. Çok güzel. Dur bir dakika. Dükkan bey. Dükkan bey. Hayır neyse. Şimdi. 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 Ha bakın parayla kostüm alınıyor gördüm. Ha bir de böyle bin, şu binek. Şimdi abi bu, bu bir kere bu kostüm ya. Bu para yok, ben fakir. Ben Suriye. Ha şimdi şöyle açla bir tane, ne çıkıyor ne çıkıyor ne çıkıyor. Hadi efsane efsane. Hadi efsane. Bana kış geliyor, canlı kırmızı. E, iyi şükür ya Rab. Neden bekliyor? Şükür ya Rab. Bakın beni biraz daha Japon yaparsa çok iyi. Japon'dan Japon Japon kızı. Japon anime. Japon anime. Japon anime. Erkek animesi ama. Japon anime. Hadi bu olsun biraz böyle şey, zengin Japon. Zengin Japon anime değil. Zengin Japon yani. Şimdi kendimi anime dedirtmem lan. Zengin Japon. Tamam tamam hadi beni yolla gelsin. Bombastik. Ha güzel, bu sefer girdi. La bir, bir geçen sefer benim hesabım vardı lan. Gelseniz öyle, şimdi gelin. Şimdi gelin ya şöyle şeyler. Gel lan gel, ben sizden korkmuyorum. Korkan sizin gibi olsa, anlıyor musun lan? Anlıyor musun oğlum? Roket atar da atarım size. Bak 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 nasıl da öldürüyorum. Bak. Diğeriyle bunu yapmam çok zor. Ya ben öyle psikoloji kafada kuruyorum. Leşçi kaçıyor bak. Kaçıyor leşçi bak. La bırak benim kilimi çalarsam var ya. Seni var ya. Bak, bak bu böcekler de çok iş yapıyor. Özellikle benim şu özelliğim var ya. Özel özellik.
Aha şövalye bana ver. Aha bu ne lan? Balta zıp ne oğlum? Türkçe çevirisi iyi ama karakterlerin Türkçe çevirisi balta zıp. Zıp zıp vardı bir de. Kesici falan var, anlamıyorum. Dur la şunu keselim, geliyoruz tamam be. Patladı. Şu al alabilir miyim hocam şu kaos çekirdeğimi? İyi var. Şunu da bir açtık mı? Bak bak bak. Oh, çok güzel. Ya Rabbi şükür. Evet bu ne? Avladık avladık. Elhamdülillah avladık. Oo, tekno yumruklar seviye atladı. Oh my god. Abi bana bu değil. Benim şu elimdeki şey var ya böyle pa pa yaptım. Beyzbol sopası. Onu seviye atlaması lazım. Hı hı. Aha seviye atladım. Tada, yeni seviyen. Güzel. Maksimum eşya seviyesi yedi artık şeyim de seviye atlayacak. iki bin iki yüz sağlığım olur. E, Meni bunun eski... Ne? Dur okuyamıyorum. Meni bunun eskiden özgür bir uygarlık olduğunu düşünüyor ama bazı böcekler kaos enerjisi tarafından yozlaşmış. Neyse avlayacak daha fazla canavar var. Bu ne lan? Yeni eşya kokuşmuş çoraplar mı? Göreceğiz, göreceğiz. Onu da göreceğiz. Göreceğiz, göreceğiz. Kokuşmuş çorap ne oğlum? Nachos, kos, na, nachos peynir Doritos kokuyorsa olur. Kokmuyorsa boş iş. Bineğime bindim la. Bineğim beni hızlandırıyormuş. Ben de bir işe yaramıyor diyordum. Ama çok da bir işe yaramıyor. Yıldırım çarptırdı. Beyefendi bırakır mısın? Beyefendi, beyefendi, beyefendi ben siz ben. Beyefendi müdürünüzle görüşebilir miyim? Beyefendi tam hayranım. Bak hayranlarım peşimden koşuyor. Anlıyorum hayranımsınız tamam. Anlıyorum. Anlıyorum yani hayranımsınız. Anlıyorum hepiniz hayranımsınız tamam. Olabilir. Tamam ben çok ünlü bile olabilirim ya. Tam hayranımsınız. Abartmayın ama yani. Abi ne kadar seviyorlar. Hepsi benim peşimde koşuyor ya. Görüyor musun? Bum bum. Neden bak hala peşimde koşuyorlar. Dur la bunlarla metin kesmeye gidiyorum ben. Abi hani nerede metin kesiyor muyuz? Öyle dediler bana. Metin nerede? Metin yok mu? Metin yok mu hocam? Ben, biz Metin ben Metin kesiyoruz sandım ama. Peki bir tane daha atıcı lazım bana. Bakayım haritada nerede? Gözükmüyor şimdilik. Şunu açalım ya. Ne çıktı? on tane ürün jetonu. İyi iyi ya Rabbi şükran. Ya Metin mi kesiyor? Ama ben de hani bir kesti bir. Bana da bir salsaydınız be abi. Abi ben çok mu gördünüz abi bana? Abi bana çok mu? Bu ne oğlum, zilci var. Alarm zili. Dövüyorlar, yardım edin. Yardım ha şöyle gelin şunu kesek oğlum.
Vurmasın, vurdu. Bir daha alarm zili vurdu. Bayıldık. Abi beni, abi beni bak abi, takipçilerim var burada. Of şöyle takipçim tam da imzamı veriyorum. Bekleyin bak şöyle bir imzam biraz uzun sürüyor farkındayım. Bak şöyle bir de üzerine şunu atıyorsun. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Ne? Bu ne oğlum? Bu ne oğlum? Gördün kesin lan şunu. Moto hasatçısı ne? La bir dur, sen evine döndün, biz buradan ben bir şey kesiyorum burada. Bu ne oğlum? Hata aşırı miktarda kaotik enerji. Yardım eder misiniz beyefendi? Beyefendi. Beyefendi rica ediyorum. Beyefendi, beyefendi. Hata sunucu eşlenen. Ya şunu yardım et, kesek şunu ya. Ben kestim ha. Senin hiçbir faydan yok ona göre. Ben kestim. Yeniden başlatıldı. Bu ne? Allah Allah Allah, bu ne oğlum? Of of of, çok iyi çok iyi çok iyi. Acayip iyi acayip. Dur yardım edeyim, sen bana bir yardım ettin. Dur yardım edeyim. Yardım yardım. Of of abi, hayranımla tüm hayranlarıma imza abi. Olun size bir tane daha imza. Ben gidiyorum. Hayranımsın biliyorum. Maalesef gidiyorum. Bay bay. Bak tam beni yakalıyordu sırtımdan. O kadar hayran. Çiğ köfte hayran. Ben sana hayran. Çiğ köfte hayran. Benim elimdeki sopa. Ha şöyle patak. Artı iki seviye. Oh oh seviye seviye gelsin ya gelsin. Kokuşmuş çorap ne ya? Tada yeni seviye yaşasın. Kokuşmuş çoraplı canavarlar Mary'nin kokuşmuş çoraplarından hiç hoşlanmıyor mu? Ya abi sen ne diyorsun bana, kokuşmuş çorap ne ya? Ha, kokuşmuş çorap kendi etrafında sürekli alan hasar versin. Ben mi giydim o kokuşmuş çorapları? Oh no no. No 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 no. Ya ben boss avladım. Ben bossların boss'u, kralların kralı, krallara taç giydiren yedi kıtanın hükümdarı MehmetPaw'um yani. Evet. Abi Allah'ın abi bu kadar da kökü kokmaz göz, gözüküyor ya. Kokuşmuş çorapların gözüküyor oğlum. Bu da fazla değil mi? Abi hayranlarım bayılacak ama beni ya hayranlarım bayılacak diyorum ya. Ama ben de gelseydim ben de boss'ta yardım ederdim yani. Ben sen ben ben sizin peşi bekleyin. Şunu alayım öyle. Abi beni bekleyin. Abi beni bekleyin abi. Abi beni bekleseniz olmaz mı? Abi beni de alın aranıza. Abi. Abi çok bir şey istemiyorum. Abi bir şey istemiyorum ya. Ben bir aranıza alma, alınmak istiyorum ya. Ay koş lan. Koş koş koş. Boss kesiyorlar. Ben de yardım. Ben de keseceğim. Yardım. Alarm zili mi? Bu da mı boss? İyi o zaman.
Kestik hocam. Kestik. İşte bu kadar yani. Kestim oğlum. Ben kestim. Bunlar çöp. Bunlar sadece osurdu yani. Başka bir şey yapmadı. Ben, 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 yani ben, ben, ben yaptım. Güzel. Güdümlü havai fişeklerim artı dört oldu. Güzel. Artı dört seviye. altmış beş. yirmi beş daha puan. doksan. Bir on puan daha yeter. Tereyağından kıl çeker gibiydi. Seni savaş uzmanı Jax'e davet etmesem pek konuşmaz ama tam da bu yüzden harika bir dinleyicidir. Jax. Hashtag kaos. Günlük işleri şişme çama avcılık bir işten fazla bir yaşam. Bu Jax olmalı. Kim olacaktı? Eee mok avcısı olduğun için sana üç saatte bir yeni oyuncuyuz. Tamam. Bu ne? yetmiş beş canavar abla. beş tane kesici abla. iki tane mabet dansçısı koru. Hemen. Benim şu an görevim ne? Bunları bitirmek. Tamam. Şimdi mabet dansçısı burada. Hepsi burada varmış lan. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Tabii ki Şükran. Aynen Şükran. Bu görevi de yapalım, bitirelim videoyu. Mabet dansçıları neredesiniz? Ben sizi kurtarmam lazım. Mi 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 şöyle bir şeyler diyor. Hadi yap dansını. Tamam sen dansını yap da ama bak şurada bir şey kesiyorlar. Valla çok şükran. Şunu ben de kesmem lazım. Benim de kesmem lazım. Ben de vurdum bak. Ben de vurdum. Ben de vurdum. Ben de vurdum. Tam yardım ediyorum oğlum. Ha. Aferin. Ben yaptım. Ben ben ben, ben kurdum yani. Her şeyi ben yaptım. Şuralarda hep sandık varmış. Zaten kokuşmuş çoraplarından ölüyorlar. Şöyle oh oh. Çık lan. Ha, şurada da biraz sandığım varmış. Gidin lan. Sizi illa keseyim mi? Na, ne istiyorsunuz? Adam olun. Gel gel ben seni koruyorum. Gel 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 hızlı gel. Atla aşağı, yap dansını. Yap böyle figür, figür, figürlerini göster. Bak çok güzel yapıyorsun. Aferin ama bak kardeşim o hareketi yanlış yapıyorsun. Önce ayağını sağ sağ çaprazın yedi derece kayık şekilde yapacaksın. Sen sekiz yapıyorsun. Öyle olmaz o iş, tamam mı? Tam beş tane kesici avladım mı bir iş bende. Bakayım sandık nerede bilmiyorum. Suriyeli sandık. Hocam ben hiç uğraşmıyorum. Bana kesici ver ya ver ya da ben uğra giderim. Oğlum kesici dursun. Ha, evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ufak bir sıkıntı oldu. E abi nerede bizim kesici? Ha, burada kesici var. Ya bir durur musunuz lan? Ha, bunlar kesici değil miymiş? La bana kesici lazım ama. La bir kesin lan. Gece lan. Adam olan.
La bana kesici bırak. Bana kesici bırak. Bana kesici bırak. Sen kesiciyle çok güzelsin. Bana kesici bırak. Hah, bana şöyle bak, böyle böyle bana bunlarla geleceksin. Bana bunlarla. Ben bir sandık toplamışım olay. Ben kes la şunları. Kesin bu moto hasatçısı mıymış Moko? Yeniden başlatılacak la tabi, ne olacak başka? Bu ne oğlum? Hokkabaz. Kesin özel özel hokkabaz. Hokkabaz mısın? Ben de sana bir figür göstereyim mi? Aa, gösterdim de üşeniyorum ya. Hayat kesicileri öldürünce güzel. Hayat hep sen ölünce güzel. Keşke her zaman ölsen kesici. Hayat sen gülünce güzel. Ama kesiciler gider. Keşke siz hep hayranım olsanız. Arkadaşlar zaten videoyu hiç kimse izlemeyecek. Şimdi boşa konuşuyorum. Yani videoda sadece görüntü olsa, arkada ben böyle gidip bir tane böyle insanı tutup boğarken duvardan duvara vursam falan sizce hiç umurunuzda olmaz. Çünkü buraya izleyen var mı? Yok. Ya bir anda gider video bir milyon falan izlenir var ya. Gel la buraya. La görsene. Hadi hadi kesici. Ya bir tane daha kesici bitti. Tamam mı? Şöyle kil çal, kil, kil mi çalmak ben? Kil çalmak. Hiç duymadım hayatımda bir, öyle bir kelime bile duymadım yani. Hiç yakıştıramıyorum yani. Kesinlikle bostadır falan, hiç hiç emeksiz kil falan asla yani. Çok asla yani. Çok katiyen. Ya git Allah. Ya alın füzeyi gidin benden. Hocam bir iki tane daha sandık varmış. Gördüyseniz. Bu ne oğlum, hain yeri. Git koş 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 koş. Bana hocam biraz da sandık varsa. Tabii mecbur değil, siz de mecbur, sizin de işiniz var ama. Yani sandık çok güzel olurdu. O yok mu? Tamam ben gidiyorum, hakkınızı helal. seksen paramı da aldım cepte rıj. Bakalım sopam sekiz olmuş. Evet sop evet bugün alan iyileştirmem sekiz olmuş. Şok, otomatik şok atar sekiz olmuş. Müzik setim sekiz olmuş. Yok, bildirim gönderme bana. Tada, yeni seviye. Yaşasın. Ver ver ver, tüm görevleri yaptım lan adam ol. Ta on seviye mi de oldum mu? Adam öl.
Ne ne yükseltim? Sen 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 yüksel yüksel. Sen yüksel. Ne oldu? Çıkmaz yol bana uyar. Aha, yeni yer açtım. Kas geçitleri mesela onu üçüncü onları ilk sıramı kemikler şimdi şotlara. Tamam. O bu ne lan? Güzel, iyi şey veriyor bak. Tam bu iş bende. Silah uzmanı yerese. Bu ne lan? Bu ne? Ee, elit avcı programlaşma için elli seviyeye ulaşmalısın ya. Git hocam ya. Durun durun. Kostüm açacağız la. Ne çıkıyor ne çıkıyor ne çıkıyor ne çıkıyor. Tada! Sıfır çaba mavi herhalde. Ya bu ne hocam? Bu ne? Bunu bana adam akıllı bir şey ver. Ben bana gidiyorsun kız şeyi veriyorsun ya, ben kedi seveceğim ya. Her neyse. Bakalım bir yere bakacağım. Açılmamış bura. Aha bura ne lan? Bu ne oğlum? Dünyalar, geçitler, Dojo kaç. Her neyse devam ederiz arkadaşlar. Bugün benden bu kadar, daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı. O sırada arkadaşlar size çok önemli bir bilgi vereceğim. Nerede olduğunuzu biliyorum. Göstermeyin bana. Hepinizin nerede olduğunu biliyorum. Bir, o, bir gün size göstereceğim hepinizin nerede olduğunu tabi. O sırada arkadaşlar bugün benden bu kadar, tekrar diyorum. Eğer daha fazla bu tarz video istiyorsanız kanala abone olup like atıp bildirimleri açmayı. Bir dakika ufak bir ricam var. Videoların izlenmesi için bağlantıyı kopyalarsanız acayip sevinirim. Bağlantı algoritma için iyi geliyor. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.